Hazreti Ayşe'den gelen rivayete göre diyor ki başörtüsü ayeti geldiğinde ertesi gün bir baktık ki Medine'nin kadınlarının başlarında sanki karga vardı. Yani hepsi siyah örtülerle örtünmüşlerdi. Öyle zorsunmadılar, onlara ağır gelmedi. Yıllarca çocukluklarından beri açık gezmeye alışmışlar. Ama Allah onlara başörtüsünü emredince hiç zorlanmamışlar. Çünkü Müslim olmanın, Müslüman olmanın manasını anlamışlar. Birçok insan teslim olması gerektiği yerde teslimiyet gösteremiyor. Allah başörtüsünü niye emretti onu sorguluyor. Sen insanları sorgulayabilirsin. Allah'ı sorgulayamazsın.